2020 yılında ayrılan Hande Erçel ve Murat Dalkılıç, yıllar sonra aynı ortamda buluştu. İkili, Fenerbahçe Beko Real Madrid basketbol maçında pişti oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Hande Erçel, geçenlerde Kerem Bürsin ile ayrıldığı yönündeki haberlerle gündeme gelmişti. Murat Dalkılıç ise bir süredir Siter Akbaş ile aşk yaşıyor. Bütün bunlar yaşanırken Hande Erçel ile Murat Dalkılıç, dün akşam oynanan Fenerbahçe Beko Real Madrid basketbol maçında pişti oldu. Hande Erçel maçta telefonla ilgilenirken Dalkılıç ise ayakta arkadaşıyla konuşurken kameralara yansıdı. Şarkıcı Murat Dalkılıç ve oyuncu Hande Erçel, 2020 yılında ilişkilerini sonlandırmıştı. Erçel, yaptığı açıklamada Dalkılıç ile dostça ayrıldıklarını belirtmişti. Ayrılık sonrası konuyla ilgili herhangi bir açıklamada bulunmayan şarkıcı, Erçel'i silmişti. Dalkılıç'ın bu hamlesinin ardından Hande Erçel de eski sevgilisini sosyal medyada takip etmeyi bırakmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.